An Ebi Teyyah, Ebu Teyyah rahmetullahi aleyh naklediyor. Yine hadis ravilerinden muhaddis bir zattır. Kal şöyle anlattı. Kânel mutarrifu, Mutarrif rahmetullahi aleyh. Hocam Mutarrif kim? Mutarrif bin Abdillah değerli kardeşlerim. Yine tabiindendir kendisi. Kıymetli bir zat, İbn Sa'd tabakatında sikadır, güvenilirdir, takva sahibidir der. Zehebi İslam'ın en önemli şahıslarından biri, amelde önder ve manevi bir liderdir diye anlatır Mutarrif bin Abdullah rahmetullahi aleyhi. Evet, Ebu Teyyah şöyle anlatıyor. Kâne mutarrifun yagdu. Mutarrif rahmetullahi aleyh çöllere gider, çöllerde dolaşırdı. Zahid bir insan, alim bir insan, salih bir insan. فَاِذَا كَانَ يَوْمُ الْجُمْعَةِ اَدْلَجْ. Cuma günü olduğu zaman da Cuma gecesinin ilk vaktinde çöllerde yürümeye başlardı. Yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece artık karanlık bastı. Gecenin ilk vaktinde kendisini çöllere vururdu. Oralarda gezerdi, oradaki kabristanlara uğrardı. Yüce Allah Celle Celaluhu o rıza kapısından geçen kullarına neler neler veriyor değerli kardeşlerim. Şimdi anlattığım zaman bakın, bizlerin de gözleri var, onların da gözleri var. Bizler kendimizi görüyoruz zannediyoruz ama oysa kör gibi yaşıyoruz. Bizler kulaklarımız duyuyor zannediyoruz ama sağır gibi yaşıyoruz. Bizler dillerimiz kelam ediyor sanıyoruz ama dilsizler gibi yaşıyoruz. Onlar gözlerini harama kapattılar, Allah basiretlerini açtı. Onlar kulaklarını harama tıkadılar, Allah hakikati işittirdi. Onlar dillerini sadece Allah'ın zikrine has kıldılar, Allah dillerinden hikmet pınarlarını döktü. İşte Mutarrif bin Abdillah rahmetullahi aleyh de bunlardan bir tanesi kardeşlerim. Hele cuma gecesi olduğu zaman diyor, vaktin evvelinde kendisini çöllere vururdu ve çöllerde gezer dolaşırdı, tefekkür ederdi. فَأَقْبَلَ لَيْلَةً. Yine bir gece yola çıktı. Hatta اِذَا كَانَ عِنْدَ الْمَقَابِرِ.
Nihayet bir kabristana vardı. Hevveme ve huve ala farasi. Atının üzerindeyken Allah Celle Celaluhu ona şöyle bir uyuklama hali verdi. Gözlerini kaldıramıyor değerli kardeşlerim. Uyuyakaldı. فَرَأَى أَهْلَ الْقُبُورِ كُلَّ صَاحِبِ قَبْرٍ جَالِسًا عَلَى قَبْرِ. Şöyle bir baktı ki bütün kabir ehli kabirlerinin üzerinde oturmuş bekliyorlar. Fekalu, şöyle diyorlar. Hâzâ Mutarrif, hâzâ Mutarrif İbni Abdillah. Bakın bakın, bu Mutarrif rahmetullahi aleyhtir. Ye'til cum'a. Cuma günleri çıkar gelir buraya. Mutarrif rahmetullahi aleyh şöyle dedi. وَتَعْلَمُونَ عِنْدَكُمْ يَوْمَ الْجُمْعَ. Siz cuma günü olduğunu biliyor musunuz? Günlerin hangi gün olduklarına, öldünüz gittiniz günlere de muttali misiniz? Kalu, dediler ki naam, evet biliyoruz. وَنَعْلَمُ مَا يَقُولُ فِيهِ الطَّيْرُ. Ve hatta o cuma günü kuşların dahi ne dediğini biliyoruz. Kultu, dedim ki وَمَا يَقُولُونَ. Ne diyorlar? Kalu, dediler, cevap veriyor. يَقُولُونَ selamun selam. O gün cuma günü boyunca, yani artık cumanın güneşi doğdu. Çünkü akşam oldu, kuşlar susuyor. İmsak vakti, cumanın imsakıyla beraber o gün bitene kadar selam, selam, selam derler diyor değerli kardeşlerim. Yani kişi öldüğü zaman günleri de biliyor, geleni de tanıyor, selamı da alıyor. Ve dahası değerli kardeşlerim, Süfyan İbni Uyeyne'nin dayısının oğlu Fazl bin Muvaffak şöyle haber verdi. Süfyan bin Uyeyne Tebe'ut Tabi'in neslindendir değerli kardeşlerim, kıymetli hadis ehlinden ve şöyle anlatayım, İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhin hocasıdır. Bu kadarını söylersem yeter değerli kardeşlerim. Süfyan bin Uyeyne'nin dayısının oğlu Fazl bin Muvaffak şöyle anlatır. Lemmâ mâte ebi. Vaktiyle babam vefat etti. Cezi'tu aleyhi ceza'an şediden. Çok ama diyor çok üzülmüştüm. Babamın vefatı bana çok ağır gelmişti. Günlerce hatırı hayalimden çıkaramadım diyor.
Fekuntu ati kabrahu fi kulli yevm. Her gün giderdim, babamın kabrini ziyaret ederdim diyor. ثُمَّ قَصَّرْتُ عَنْ ذَٰلِكَ مَا شَاءَ اللّٰهِ. Daha sonra Allah'ın dilediği bir süre kadar gidip gelmelerimi azalttım. Haftada bire düşürdüm, belki ikiye düşürdüm. ثُمَّ اِنِّي آتَيْتُهُ يَوْمًا. Sonra yine bir gün babamın kabrini ziyaret ettim. فَبَيْنَ أَنَا جَالِسٌ عِنْدَ الْقَبْرِ. Gittim şöyle kabrin yanına oturdum. Galebetini ayney. Gözlerim bana galip geldi. Türkçesi nasıl oluyor? Yani öyle bir uyku hali bana bastı ki gözlerimi kaldıramıyorum. Fenimtu. Haliyle uyudum kaldım. Fera'aytu keenne kabre ebi kadin farac. Sanki o esnada babamın kabrinin açıldığını gördüm. Ve keennehu ka'idun fi kabri. Kabrinde sanki oturuyordu böyle. Müteveşşihan ekfene. Kefenine sarılmıştı. Aleyhi sahnetul mevte. Ama üzerinde ölülerin hali vardı. O soğukluk yüzündeydi. Bir yani diri gibi durmuyordu. Fekeenni sanıyorum bekeytu lemmâ ra'aytu. Onu o halde gördüğüm zaman ağlamaya başladım. Kal dedi ki ya buneyye, ey evladım, mâ betta'a bike anni. Ziyaretini ağırdan almana sebep de ne ola ki? Niye beni ziyareti geciktiriyorsun? Allah Allah. Kultu dedim ki ve inneke lete'lemu bimeci'i. Sen benim geliş gidişlerimi biliyor musun? Kal dedi ki mâ ci'te marratan illa alimtuha. Kaç kere geldinse hepsini bir bir biliyorum dedi. Ve kad kunte te'tini fe usarru bik. Önceleri gelişinle sevinirdim. Ve yesurru men havli bi duaik. Ve duan ile de etrafımda yatan ölüler sevinirdi dedi. Fekuntu atihi ba'de zâlike kesîrâ. Bundan sonra o rüyadan sonra gidiş gelişlerimi daha da daha da arttırdım buyurdu değerli kardeşlerim. Yani bir kişi ölüp de kabre girdiği zaman bizle olan bağlantısı kesilmiyor değerli kardeşlerim.